Bu şekilde dik durmak sana iyi gelecektir. Öksürüğünü engeller.
Teşekkürler.
Demir, niye buradasın sen?
Zehra'nın burada ne işi var? Ne oldu ona? Zehra neden depodaydı?
O mu söyledi sana?
Hayır. Depodan aradılar. Sana ulaşamamışlar. Parçaları birleştirmek zor olmadı.
Ben böyle olsun istemedim. Sadece...
Konsorsiyum şartları belirlendiğine göre artık ihale işine yoğunlaşacağız Alev. Sıkı bir çalışma dönemi bizi bekliyor.
Sizinle çalışmak benim için bir onur hocam. Şimdiden sabırsızlanıyorum.
O zaman ne yapıyoruz? Görüşmek üzere.
İyi yolculuklar hocam.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Görüşürüz hocam.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Sen nereye?
Eve.
Esin ne yaptın? Bulabildin mi?
Bir yere gitmedi Alev Hanım, burada.
Burada mı?
Alo. Evet, kendine geldi. Ama iyi değil, titriyor. Ciddi bir şey olabilir mi?
Yukarı çıkmak istedim ama güvenlik engelledi. Kata girişler yasakmış.
İyi de orası tadilatta değil miydi?
Evet, o yüzden olabilir, bilemiyorum.
Tamam, ben yukarı çıkıyorum. Bakalım ne işler karıştırıyorsunuz.
Anladım. Sağ olun.
Allah kahretsin, gerçekten kimse yok. Bir asistandan ne bekliyorsan. Demek ki gerçekten biri var.